Yakın bir zamanda e, bir otizm merkezi e, kurmak e, e, çalışmalarımız devam ediyor. Bu konuyla ilgili bir yer temini sağladık e, ve yakın zamanda e, bu merkezi hizmete sokacağız. Özellikle erken tanı almış çocuklarımızın e, eğitimi konusunda e, büyük eksiklikler olduğunun bizler de farkındayız. E, evet, e, verilen bir takım eğitimler var e, e, okullar tarafından ama destek amaçlı olarak da biz de bu alanda daha fazla e, etkinlik ve çaba göstermek istiyoruz. Diğer amacımız da şu, kentimizi erişilebilirlik konusunda daha iyi bir şekilde hazırlamak. Bu anlamda park bahçelerimizden yollarımıza kadar birçok e, alanda e, bu konuya özellikle e, önemsiyoruz ve kentimizi daha erişilebilir, e, bütün bireylerimizin daha rahat hareket edebildiği bir e, alana çevirmek istiyoruz. Yani sadece belli alanlar değil, tüm kentimizi biz bu noktada e, düşünüyor ve bütün çalışmalarımızı buna göre e, planlıyor e, ve ortaya koymaya çalışıyoruz.
Harika. Çok güzel değil mi Bulut?